Peki bizim yaptığımız ya da yapmadığımız bir şeyin etkisi e, oluyor mu? Katkısı olabilir mi? Ya da böyle mesela daha erken, hani kolajen kaybını biz hızlandırdığımız durumlar oluyor mu?
Tabii mesela güneş ışınları aslında cildimiz açısından en önemli e, kolajeni negatif anlamda etkileyen faktörlerden bir tanesi.
Hmm.
O yüzden de düzenli güneş koruyucu kullanmak e, hiçbir şey başka yapılmasa bile o kadar başlı başına, tek başına etkili bir faktör ki e, bundan değinmeden geçemeyeceğim.
Hmm.
Onun dışında beslenme çok çok önemli. E, çünkü glikolizasyon dediğimiz bir süreç var. Yani şeker e, kolajen yapıya bağlanıp onun dejenere olmasını, bozulmasına yol açıyor.
Hı hı.
Bundan dolayı da işte çok böyle kötü şekerler, aşırı karbonhidrat içeren gıdalar, hamur işi gibi beslenme tarzı, yani kötü beslenme tarzından uzak durmak lazım.
Hı
Tabii ki sağlıklı yaşam içeren bütün faktörler. İşte bu uyku süresi de mesela çok önemli.
hı.
Uyku saati de çok önemli. Mesela on buçuk on bir gibi aslında yatakta olmak, yeterli miktarda uyku uyumak, yedi sekiz saat gibi mesela.
Hı hı.
Düzenli olarak bir hareket halinde olmak, yeterli miktarda su içmek, yani bizim aslında yapabileceğimiz şeylerden en güzeli ve tabii ki zihnin de e, sağlıklı olması, e, çok fazla gereksiz konuşmaması açısından meditasyon gibi bir takım faktörler de cilde, evet kesinlikle, evet, tabii, tabii kesinlikle.
Hı hı. Aa, ilginç. Tamam, bunu bilmiyorduk. Nefes terapisi falan mesela, tamam. Ee, peki şunu da hemen sor- sorayım. Kolajeni şimdi böyle hayatımıza, daha doğrusu hayatımıza yeni girdi değil ama kolajen kavramı daha böyle hayatımıza yeni yeni girdi, biliyoruz, konuşuyoruz hepimiz diye soruyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, hep insanların kafalarını karıştıran konulardan bir tanesi oldu eminim ki. Kolajeni nereden nasıl alabilirim? Dışarıdan alacaksam. Doğru mu?
Hı hı. Evet.
Yani bunu işte atıyorum toz halinde mi almalıyım, işte likit halde mi almalıyım, hap halinde mi almalıyım, ne zaman almalıyım, kimden almalıyım, nereden almalıyım, hani bir hayvandan mı almalıyım, değil mi? Böyle bir sürü sorusu var.
Hı hı. Evet, evet.
Bunun en iyisi nedir?
Şimdi daha çok kolajenin aslında biyo yararlanım göstermesi açısından hidrolize edilmiş, yani küçük parçalara ayrılmış, bağırsaktan emilip dolaşıma geçecek şekilde kullanmak daha etkili.
Hı hı.
E, ve genellikle de e, sığır kaynaklı ya da deniz ürünleri, işte balık kaynaklı kolajen bulunmakta. İşte bazen kişilerin balık alerjisi, deniz ürünleri alerjisi olduğunda daha çok sığır kolajenine yönlendiriyoruz.
Hı hı.
E, ve bunların da aslında likit formu ya da toz formu çok fark etmiyor.
Hı hı.
E, kişi, hani bazı kişiler ben hazırlamayayım, hazır elimde olsun, onu kullanayım şeklinde tercih edebiliyorlar. O tarz durumlarda hazır likit formlarda kullanılabiliyor ya da hidro, e, normalde toz şeklinde olanlarda suyla karıştırılarak kullanılabiliyor.
Zamanı sabah, öğle, akşam.
Akşam aslında kullanmak daha iyi.